Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bralet yapımlarında sıklıkla karşılaştığım bir soru olan hangi bedene hangi kupu örerken kaç ilmek kaç santim başlamalıyım sorularına topluca bir yanıt olması için çeşitli ebatlarda kup yapımını anlatacağım. Daha önce ince bir iplikle ilmek sayısı olarak e, kup yapımını paylaşmıştım ama e, iplik değiştikçe tabii ölçüler değişiyor. Daha kolay anlatım olması açısından e, santimlerle devam edeceğiz. Gördüğünüz kısımda başlangıç e, bölgesini ölçüyoruz kup yapımında. X small'da altı santim, small'da altı buçuk santim, medium'da yedi santim, large yedi buçuk ve X large'da sekiz santim olacak şekilde zincir çekerek kup yapımına başlıyoruz. Bu bölüm mankende göğüs altına denk geliyor. Tam göğüs altından göğüs ucuna kadar olan bölümü ifade ediyor. Ee, sizler de e, çeşitli göğüs ölçülerinde, hani standart dışı olan göğüs ölçülerinde de bu kısmı ölçerek ve ölçtüğünüz boyutta da zincir çekip başlangıç yapabilirsiniz. Yine e, alt kısım ve yükseklik ölçülerini de vereceğim bununla alakalı. Hangi sayılarda e, örmeniz gerektiğini de video sonuna ekliyor olacağım. Önce kup yapımının e, temelini anlatayım. Daha sonrasında da videonun sonundaki kısımlardan e, gerek not alarak, gerek kaydederek, ekran görüntüsü alarak ya da o bölümü durdurarak da istediğiniz ölçüleri elde edebilirsiniz. Bu videoyu hazırlarken merserize koton bir ip kullanacağım. İp talimatlarında da iki buçuk milimetre tığ kullanabileceğim yazdığı için iki buçuk milimetre tığ seçiyorum. Öncelikli olarak zincir çekerek başlıyorum. X small bir kup öreceğim. Bunun için altı santim olana kadar zincir çekiyorum. Zincir sayısı kesinlikle belirtmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi santim üzerinden giderseniz birebir aynı olacaktır. Hangi iple örerseniz örün. Bakın zinciri çektikçe ölçüyorum. Ta ki altı santime tamamlayana kadar zincirimi çekeceğim. Evet, bir kere daha ölçelim. Bakın altı santim oldu. Şimdi geriye dönüp her bir zincirin içerisine bir tane sık iğne örüyorum. Başlangıç noktama kadar. Başlangıç noktasında köşe dönüşünü yapacağım. Her bir zincirin içerisine bir tane sık iğne denk gelecek şekilde örüyorum.
Orta kısmın başlangıcı da e, farklı tekniklerle yapılabiliyor. İsterseniz sadece bir sıra e, sık iğne geçip karşı tarafa geçmeden direkt e, trabzanlara başlayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi orta kısmı e, sık iğne yapabilirsiniz. Ya da zincirin üzerinden direkt olarak trabzanla da başlangıcınızı yapabilirsiniz. Şimdi köşe noktama kadar sık iğne ile geldim. Köşe noktamda aynı boşluğun içerisine iki tane daha sık iğne örüyorum ve dönüşümü yapıyorum. Bir üst sırada bunun tam ortasına gelenin tepe noktasında artık arttırma noktamı oluşturacağım. Dönüş yapıyorum ve sık iğnelerin karşılığına denk gelen boşluklara da yine birer tane sık iğne örüyorum. Karşılıklı sık iğnelerimi tamamlamış oluyorum. Bitiş noktasına kadar bakın her bir boşluğa sık iğne yapıyorum. O arada ipimi de gizliyorum ben. Bu kısımda e, tamamen sizin uyguladığınız tekniğe bağlı. E, direkt kopartıp yapıştırma yapabilirsiniz. Ya da benim gibi içten gizlemeyle devam edebilirsiniz. Son noktaya sık iğnemi de yaptıktan sonra üç zincirle yeni sırama başlıyorum. Zincirin hemen dibindeki boşluğu atlıyorum. Bir sonraki boşluktan başlayarak köşe noktasında üç sık iğne yaptığım kısım vardı. Bunların ilkine gelene kadar ikili trabzanlar örüyorum. Her bir boşluğa birer tane ikili trabzan gelecek şekilde. Dilerseniz bu kısmı hızlandırarak geçebilirsiniz. Bakın her bir boşluğa birer tane ikili trabzan örüyorum. Sıranın sonuna kadar, orta noktama gelene kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Hiçbir boşluk atlamıyorum. Aralarda hiçbir zincir yok. Birbirini takip eden ikili trabzanlar şeklinde örmeye devam ediyorum. Son trabzanlarıma geliyorum artık. Başlangıç, bitiş ve arttırma kısımlarını yaptıktan sonra gerisi zaten çok kolay ilerliyor. Tam orta noktaya geldim. Bu noktanın içerisine iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve yine iki tane ikili trabzan örüyorum.
Şimdi takip eden noktalara sıranın en başına kadar birer tane ikili trabzan örüyorum. Her noktaya bir tane denk gelecek şekilde. Aralarda yine boşluk ya da zincir yok. Bu şekilde ikili trabzanlarımı sıra başına kadar örüyorum. Son noktama geldim. Son noktama batınca da ikili trabzan değil üçlü trabzan olarak örüyorum ki daha muntazam bir görüntü elde edebileyim. üç zincirle yeni sırama başlıyorum. İlk boşluğu atlıyorum. İkinci boşluktan başlayarak köşedeki araya bir zincir çektiğim arttırma noktasına gelene kadar her bir boşluğa birer tane yine ikili trabzan örüyorum. Köşe arttırmasına geldiğimde de bir zincirlik kısmın içerisine iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Ve sonra yine ilk boşluktan başlayarak alt kenara kadar her bir boşluğa birer tane ikili trabzan örüp sırayı tamamlıyorum. Bundan sonrasında vereceğim sayılarla e, istediğiniz ölçüye göre sıraları aynen devam ettiriyorsunuz. Arttırma noktalarından arttırmaları yapıyorsunuz. Köşelerde de yine alt kenarda e, son noktayı üçlü trabzanla bitiriyoruz. Yeni sıraya üç zincirle başlıyoruz ve sıranın tamamı ikili trabzanlardan oluşuyor. Bakın şeklin basit hali böyle görünüyor. X small için ölçülerimiz, yine small için ölçülerimiz ve toplam sıra sayısı, medium için ölçülerimiz ve toplam sıra sayısı, large beden için ölçülerimiz ve toplam sıra sayısı ve en son olarak X large için ölçülerimiz ve toplam sıra sayısı bu şekilde oluyor. Genel olarak baktığımızda da görüntümüz böyle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.